Hello everybody, so glad to see you. Hello everybody, so glad to see you.
Merhaba, ben Bora Gürel, eşim Özlem Gürel.
Merhabalar.
Ee, üç yıldır bu programı yürütüyoruz. Önce velisi olduk bu programın. Ee, sonra da nasıl eğitimini alırız derken şansımıza Amerika'daki eğitim Avrupa'ya geldi. Ee, programın kurucusu ve C E O'sunun öğrencileri olduk. Giderken profesyonel iki müzisyen ve iki eğitimciyken oradan dönerken kafamız değişmiş olarak geldik. Bu arada eşimin özel bir uzmanlık alanı var. Lütfen söylesin bize.
Ha, özel eğitim gerektiren çocuklara ben müzik dersi veriyorum. Bunu yirmi bir senedir yapıyorum.
Biz bu çocuklara da faydası olabileceğini düşünüyorduk bu programın. Ee, gerçekten onlarda da çok ciddi farklar yarattık. Ee, sonuç itibariyle sağ ve sol beynin beraber ve rahat ve huzurlu çalışmasını sağlıyoruz. Aynı beyni her iş için kullanıyoruz. Beyni doğru formatlarsak müzik sayesinde ve tecrübelerimizle, e, daha faydalı, daha mutlu çocuklar olacağını düşündük. Dünyayı çok büyük bir kaldıraçla değiştirmeye çalışıyoruz. Ee, üç yıldır bu programı yapıyoruz. üç ayda bir devamlı kitaplarımız, parçalarımız değişiyor.
Evet.
Bunlar dünya halk şarkılarından oluşan, e, şarkılar.
Böyle kitaplar geliyor. Ee, traditional müzikler çok kullanılıyor. Beste de var tabii ki. Music Together besteleri de var. Ee,
Albümdeki şarkılara bayılacaksınız.
evet.
Yollarda hiç durmadan dinleyeceksiniz. Uzun yollarda, kısa yollarda, e, aplikasyondan dinleyeceksiniz.
Yani bazen herkesin bildiği şarkılar olup YouTube'da baktığınız zaman e, aranjesi çok beğenilmeyen ama burada dinlediğiniz zaman aynı şarkının aranjesi muhteşem oluyor. Şarkı bambaşka bir hale geliyor.
Sayın Hocam, derste ne gibi malzemeler kullanacağız? Çocukları rahat bırakıyor muyuz ve çocukları nasıl takip ediyoruz sizce?
Evet. Evet. Dersteki malzemelerimiz ritim çubukları. Her kişi için birer ritim çubuğu, olmazsa tahta kaşıklar ya da başka bir şeyler. Ee, shaker, her elimiz için birer shaker ya da hazırladığımız mutfak gereçlerinin içine koyacağımız bir takım malzemeler.
Hocam bir de sizin davulunuz var şahane.
Ee, bir de davulum var benim. Herkes için bir davul. Ee, tabii ki sadece çocuklar katılmıyor. Büyüklerle yapıyoruz bu programı. Ve büyükler e, bunu yaparken çocuklara e, zorlamıyoruz. Yapmalarıyla ilgili bir ya da e, odanın içinde dolanabilirler, gezebilirler. Başka oyuncaklarıyla oynayabilirler. Bir de fularlarım var. Yani fularlar, yani herkes için iki tane fular, shaker, ritim çubuğu ve davul.
Ee, bu, bu deneme dersini ya da eğitimi alırken olabildiğince büyük bir ekrandan bağlanmanızı rica edeceğiz. Minimumda bir tablet olabilir bu. Ee, çocuğunuzun önüne oyuncak koyabilirsiniz. Kendi oyuncak bebeklerini, legolarını neyse. Ee, çocuğunuzun ilgilenip ilgilenmemesiyle çok e, ona fokuslanmayın. Belki çocuğunuz pasif öğreniyordur. Birkaç ders sonrasında dinlemediğini zannettiğiniz şarkıları söylerken bulacaksınız onları. Ve bu sizi çok mutlu edecek. Bizi mutlu ettiği gibi.
Bunun dışında herhalde e, cumartesi günkü e, deneme dersimizde e, yine sohbet sırasında pek çok şey söyleyeceğiz size.
Ben izninizle şunu da söylemek istiyorum. Ee, deneme derslerimizden önce velilerime hatırlattım, velilerimize, veli adaylarımıza. Bir kere yeni dönem geliyor diye çok aşırı heyecanlıyız. Eski velilerimiz ve yeni velilerimiz birlikte yeni bir program, yeni bir enerji içine gireceğiz. Bu da bizi e, daha da iyileştirecek, güzelleştirecek. E, ben Zoom linkini atmadan on dakika önce bir merhaba mesajı atıyorum kendimizi hatırlatmak için. Lütfen siz de orada Zoom'larınızı açıp, Zoom programınızı açıp hazır tutarsanız, Zoom programı olmayanların bir hesap aktif etmesini rica ediyoruz. Ve lütfen eğitim adına bir sizden bir ricamız olacak. Çocuklarınızı gözlemleyebilmek, onlardaki farkları size aktarabilmek için bir anlık size enteresan gelmeyen bir şey bize çok heyecan verici olabilir. Onun için lütfen kullanıcı adlarınızı, çocuğun adı, ayı ve katıldığı il ya da ülke yazaraktan bize bir takım tüyolar verebilirsiniz. Dersi tekrar izlediğimiz zaman da bize faydası olur. Ee, biz heyecanla sizlerle tanışmayı bekliyoruz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye song. Goodbye, so long, farewell, my friends. Goodbye, so long, farewell. We'll see you soon again, my friends. Goodbye, so long, farewell. Bye bye.
Sağlıkla kalın, müzikle kalın. Görüşmek üzere.